Geçen akşam Granada karşısında farka giden Real Madrid'de yine golünü atan Arda Güler'in son dönem performansını ve dev kulüpteki geleceğini İspanyol gazeteciler değerlendirdi. Diario As'ın tanınan gazetecilerinden Mario de la Riva, "Arda Güler bence parlak geleceği olan bir oyuncu. Birkaç dakika bile olsa sahada kaldığı her an bunu kanıtladı. Real Madrid'de başarılı olmak için ne kadar istekli olduğunu her durumda gösterdi. Bu da bir oyuncu için çok önemli. Çünkü Real Madrid'e geldikten sonra zirveye ulaştığını düşünen birçok oyuncu var ama bu sadece bir başlangıç. Arda her dakikanın kendisi için önemli olduğunu gösterdi ve bu büyük bir oyuncu olmanın getirdiği bir tutum. Bence bu yaz transfer piyasası sadece Mbappe'nin değil, Brezilyalı yetenek Endrick Felipe'nin de gelişiyle kadroda yer almak için zorlu bir rekabete sahne olacak. Bu yüzden Arda için oynamanın daha da zor olacağını düşünüyorum. Ama her şeyden önce bu sezona sakat başladığını unutmayın. Bu yüzden gelecek sezon başından itibaren daha fazla oynama fırsatı bulabilir. İkincisi, gelecek yıl Real Madrid'in takvimi yenilenen Şampiyonlar Ligi ve Yeni Kulüpler Dünya Kupası ile bu senekinden çok daha yoğun olacak. Bu durum genellikle yedek kulübesinde olan oyunculara daha fazla şans verebilir. Kiralık olarak gönderilme durumu olursa bu sadece Ancelotti'nin kararı olmayacak. Bu karar Arda, teknik direktör ve kulüp arasında varılan bir anlaşmayla olabilir. Arda'nın son zamanlarda oynadığı iyi maçlara rağmen bir oyuncu olarak gelişmesi için en iyisinin gelecek sezon 30-40 maç oynayabileceği başka bir kulübe kiralık gitmesi olduğunu düşünüyorum şeklinde yorumladı. Legal Sport editörlerinden Victor Dieguez ise Arda Güler Real Madrid'de önemli bir oyuncu olabileceğini gösterdi. İspanya'da dediğimiz gibi o yeniden doğdu. Gelecek yıl için tartışmasız bir ilk 11 oyuncusu olmayabilir ama yedek kulübesinde çok önemli bir oyuncu olacak. Brahim Diaz ile birlikte maçların dinamiğini değiştirebileceğini gösterdi. Real Madrid uzun zamandır bu kadar belirleyici oyuncu değişiklikleri yapmamıştı. Umarım Wembley'deki finalde dakika alır. Çünkü bunu hak ediyor. Mbappe Real Madrid'e transfer olursa bunun Arda'yı etkileyeceğini sanmıyorum. Gelecek sezon çok uzun bir sezon olacak ve tüm oyuncuların hazır olması gerekiyor. Brahim Diaz bu konuda çok iyi bir örnek. Diaz sezona çok fazla dakika almadan başladı ve yedek kulübesinden yaptığı katkılarla takımın liderlerinden biri haline geldi. Arda Güler'in de izlemesi gereken yol bu. Bernabeu onu seviyor. Ancelotti de onun yeteneğine değer veriyor ve o da Real Madrid'de başarılı olmak istiyor. Zaman verildiğinde başarılı olacaktır. Arda'nın olası bir kiralık gönderilme durumu hakkında çok konuşuldu ama söylentiler kısa sürede sona erdi. Bence Real Madrid onu takımda kalmaya ve takımın ikinci kısmının yani yedeklerinin lideri olmaya ikna etti ki yeteneği ve becerisi nedeniyle bu sezon olması gereken de buydu. Eğer kiralık olarak gitmeye karar verirse bu onun için büyük bir dram olmaz. Yedek olarak bu rolü kabul etmeyen, kiralık giden ve başarılı olan birçok Real Madrid oyuncusu var.
Martin Odegaard ve Takefusa Kubo. Arda için böyle bir durum olduğunu sanmıyorum ama bu onun için kötü bir deneyim olmaz. Ne de olsa Real Madrid'de yıldız olmadan önce onun için bir ara adım olacak ifadelerini kullandı. İspanyol gazetecilerin Arda'nın durumu hakkındaki görüşleri bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.